İyi akşamlar. Hepimizin neşesi Lumi'nin bilgi köşesine hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Ocak. Her gün karşınıza yeni bir sorulan çıkıyorum. Bugünkü tarih benim için biraz özel ama gene de karşınıza çıkmayı ihmal etmek istemedim. Çünkü bundan çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Siz de benim gibi mutluysanız bu durumdan kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Ve benimle birlikte her akşam çok güzel yeni şeyler öğrenin. Gelin birlikte bakalım bugün neler öğrenecekmişiz. Sorumuz neymiş? Neden Yeni Zelanda'nın rugby oyuncuları her maçtan önce dans eder? Hiç gördünüz mü arkadaşlar? Ben şahsen internette gördüm ve çok hoş buluyorum. Yeni Zelandalı rugby oyuncularının dansının adı Haka'dır. Bu dansın Yeni Zelanda kültüründe önemli bir yeri var. Tanımayanlar için gerçekten tavsiye ediyorum. İnternette bir izleyin. Çok hoş bir dans. Geleneksel olarak Haka savaşa başlamadan ve gösterilerden önce Yeni Zelanda yerli halkı Maoriler tarafından yapılır. Bu durumda Haka'nın amacı rakibi etkilemektir. Gerçekten etkileyici. Aynı zamanda Samoa, Tonga ya da Fiji adalarında da var olan bu dans korkunun üstesinden gelmeye ve savaşçılar arasındaki bağı güçlendirmeye yarıyordu. All Blacks adı verilen Yeni Zelanda rugby milli takımının iki bin beş yılından beri şarkı söyleyerek yaptıkları haka dansının adı Kapa o Pango'dur. Kapa o Pango. Yani ismini bilmiyordum ama gerçekten çok hoş bir dans, tavsiye ediyorum. İzleyin bakalım siz de beğenecek misiniz? Yorumlara yazarsınız artık. Ne güzel. Böyle bir günde beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Yarın tekrar beni karşınızda bulmak istiyorsanız aboneye tıklayın arkadaşlar. Ve benimle birlikte çok güzel yeni bir konu sohbet edin, öğrenin, bilgilenin benim gibi. Buradan kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.